Yok ya, çok yumuşuyor. Arı avı.
Öteki de benim ayağımın orada verseydim.
Bir tane de annemin ayağının oraya attılar. Pencereden arı girip girip duruyor. Kavanozlarda tutuyoruz. Umarım Isparta'ya varana kadar arı çiftliğine dönmez kavanozlarımız.
Buzdolabına kaç hamlede sokarsın?
Bunlar hep küçükken duyduğum şeyler de hatırlamıyorum ya.
Nasıl?
Biri tam kafasına, biri göbeğine, biri de totosuna.
Değil, 3 hamlede ama yanlış söyledim. 3 hamlede. 1, dolabın kapağını açarsın. 2, fili koyarsın. 3, kapatırsın. 3 hamlede. Doğru. Aslan, ormanda aslan tüm hayvanları çağırmış. Herkes toplantıya gelmiş.
Beyni yandı sen.
Bir hayvan gelmemiş sadece.
Kız akşam yapalım. Kim gelmiş?
Kim gelmiş? Zürafa gelmiş.
Kaplumbağa mı gelmiş?
Niye gelmemiş biliyor musun?
Dolapta oldu.
<laughs> Dolapta kapalı kalmış.
Kaptı artık işi.
Yaptı.
Vay çok iyisin Ceren. Sertifika falan çıkartalım baba.
Çok saçma artık yani. Dolapta kaldı artık.
Hak ediyor yani artık.
Bak şimdi. Tombik, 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 tombik. Hop, tombik.
Tombik, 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 tombik. Hop, tombik.
Olmadı. Bak şimdi. Tombik, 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 tombik. Hop, tombik.
Sen biliyor musun bunu?
Çok anlaşılır
Tombik, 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 tombik.
Yanlış, yanlış.
ya.
Olmadı. Bak tekrar söylüyorum. Bak şimdi.
Tombik, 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 hop, tombik.
Evet.
Beyni yandı.
Çocuğum ya.
Tombik, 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 tombik.
Yanlış oldu. Bak şimdi.
Tombik, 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 hop, tombik.
Yap.
Tombik, tombik.
Olmadı. Yanlış gene.
E neyi yanlış yapıyorum?
Bak şimdi.
Ama söylesene söylediklerimi ve yaptıklarımı.
Kopya veriyorum. Yap bakalım.
Tombik.
Yanlış.
Sen bir sus ya.
Bak, bak şimdi. Hop, tombik.
Sabaha kadar yapıyor.
Yani
Ceren bak şimdi de bir de başta.
Bak şimdi.
Bak şimdi var başta. <laughs>
Hayır az kaldı ağlayacağım aslanım
Onu diyor.
ama bak yani
Artık şey olacak.
Yapıyorsam.
ben bunu zeki arkadaşlarımın yanında yaptığımda bitirdiğimde sen söylediklerimi demedin ki diyorlar.
Evet ama evet doğru.
Öyle değil. Hayır, bak şimdi.
Hayır benim
Hayır
Aynısını yap.
yaptıklarımı ve söylediklerimi.
sen yaptıklarını
Bak diyor, aynısını yapacaksın diyorum.
Ha aynısını yapacağım.
yapıyorsun.
Aynısını yapacaksın diyorsun.
Evet doğru.
Bak şimdi.
Tombikleri de diyor ama demesin o zaman.
Tombik de tombik diyeceğim diyor muyum? Koştun, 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 koştun. İkinciyi geçtin.
Koştun koştun ikinci geçin kaçıncı olsun Beyza?
Bir.
İyi düşün.
Koştun koştun. İkinciyi geçtin.
Musa 5 kere yaptı.
Bunu biliyorum Zeynep.
İkinci geçince kaçıncı olursun?
Ezberle var ya.
Hala bizim sınıfta şey yapan var ya. Bir yapan var.
Cem bu yarışta ikinciye geçersen kaçıncı olur?
Hiç.
Kaçıncı olursun? Birinci olursun. Birinciyi geçemedin ki daha. İkinciyi geçtin. Kaçıncı olursun?
Ceren birinci, ikinci, bu da
Yandı.
Yükleniyor Ceren'den.
sensin.
Bir dakika.
Koştun, ikinciyi geçtin.
Birinci geçersen kaçıncı olursun canım? Sıfır mı?
İkinci.
Anladın mı? Şimdi sorunun cevabını anladın mı? İkinciyi geçersen ikinci olursun.
Ben de matematik dersi.
Birinciyi geçemedin ki.
<laughs>
Yok artık.
Anladın şimdi espriyi.
Ceren şu anda biri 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 modunda.
Kafa düştü diyor.
Yeni anladım.
Peki Eren, bir elde kaç parmak var?
5 10
İki elde. Peki 10 elde kaç parmak var? 10 elde.
5. 10.
10 elde kaç parmak var?
10 10
100.
10 elde kaç parmak?
10.
Ha?
10
10.
10 elde kaç parmak
10
Onlar ne kadar
var?
parmak var.
10.
10 elde kaç parmak var?
5
Sayısı az mı?
Hayır.
He?
Onlar da 5 parmak.
Ya bir elde kaç parmak vardı?
5.
5
10 elde kaç parmak olur?
100.
50 50 olur.
50. Niye 100 dediniz? Niye 100 dediniz?
10 elde.
Her parmağı 10 parmak.
Elime bakarak cevap ver. Adın ne?
Ceren.
Yok, o kadar düşündüm ya, adını da düşündüm. Kaçıncı sınıfta gidiyorsun?
3'e geçiyorum.
Öğretmenin adı ne?
Hacer Sahra Gülçin.
Abilerin adı ne?
Serdar Eren.
Bir kere bir kaç eder?
2.
Bir kere bir kaç eder?
1.
Niye?
Sen varken kim sürecek tabii ki Zeynep. Gölcüğe geldik. Burası bu arada Isparta Gölcük. Güya Patara sahile gidecektik. Olimpos'a gidecektik. Sonra acilen annemin üniversite kaydı için <laughs> Adana'ya erken gitmemiz gerekince vazgeçtik sahillerden.
Toplatayım sana dalından elma. İyi de sadece sen yapıyorsun. Suratına gelecek şimdi Beyza.
Her yerin nereden geliyor oradan gelmedi.
Ben bunu çok yaptım böyle piknik diye git hep beraber arkadaşlarla, çocuklar, gençler falan var. Ağzıma aldım. Yaptım, herkes ben de bakıyorum. Yapıyorum. Herkes bakıyor, ben de bakıyorum. Herkes bakıyor, nereden geliyor bu?
Sizden niye çıkmıyor hadi?
Bak. Damağınızı yapınca hafif boş bırakıyorsun. Diyorsun.
Ceren, Eren yutacağım.
Bu ne ağacının yaprağı? Ne?
Ha, dilini sıkıyorsun.
Aa! İnanmıyorum ya.
İnanmıyorum gerçekten ya.
Nasıl yaptın ya? Abi 21 yıldır deniyorum, bir tane ses çıkmadı ya.
Tükürük gelebilir uzakta. Sefer Kutlu'nun askerleri.
Oo baba bayağı üst düzey.
Ben çözdüm.
Bak abi.
Evet gölcük. Ben artık <laughs> gölcük tanıtımına geçiyorum.
Sen nasıl yapamıyorsun? Dene bir daha ya bak.
Yaptım kızım ben kaç yıldır deniyorum ya.
Bak. Bak ağzını kaldır bir.
Bir yerde kap.
Bak şurada boşluk var ya, bak orada damarlar var ya kemiğimsi.
O en kolayı. Herkes
Oraya yerleştiriyorsun, dilini düz tutup üflüyorsun.
Perde yırtılır.
Şimdi de bu ağacın adı ne peki?
Ekşimik.
Ekşimik.
Isparta'daki her şeyi ağzınıza alabilirsiniz. Bütün bitki türlerini.
Öyle bir memleket abi.
Abicim.
Ne ekşi bir yaprağı mı?
Ha ye ye.
Ben şunları yiyorum.
Al, al bak, al.
Yiyebilirsin.
Al birkaç tane ha.
Ye.
Ekşi güzel bir şey.
Güzel.
Ekşi ekşi çok güzel.
Yiyorum.
Ben küçükken aynen kanka.
Evet, topaç gibi çeviriyoruz bunu.
Ha, bir de yiyecek misin? Ben de her bulduğumuzu yiyorum. Dedim yiyecek misin?
Orada bir köy var uzakta. O köy Evet.
Evet. Ben oraya götürmesen kan çıkar.
1978'de buraya uçak düştü Fransız 220 kişi. Hemen şunun arkasında. 220 kişi öldü bunlar.
Şu beyaz görünen yerler de sera. Beyzacığım.
Beyza'cığım şurası şehir hastanesi.
Orada bir köy var şurası ev.
Beyza'cığım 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 bak şurası.
Ablacığım bak bura bir Isparta.
Hiç. Bu tepenin adı ne?
Küllemen Tepesi.
Neresi?
Küllemen Tepesi.
Küllemen Tepesi.
Bu su Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri zehirlenmiş. Bu sudan içmeye devam etmiş. Bu sudan içtiği için o zehir ama işlememiş. Yani öyle rivayetler var. Çok değerli bir su olduğu söyleniliyor.
Burası Gökçay ve şu kaydırağa şuradan çıkacağız şimdi hep birlikte. Bütün Isparta burada herhalde. Zombi filminde tırmanıp kaçanlar var ya, onun gibi şu an burası.
Ablacığım, ablacığım.
Ondan mı bağırıyordu onlar?
Çocuklar yavaş yavaş dönüyordu. Bir çevirdi.
Bunun olayı bu işte.
Çekirge gibisin.
Hocalarımızın toplandığı yer.
Öğretmenler odası.
Evet, doğru. Öğretmenim bir şeye gidebilir miyim deriz. Bir şeyimiz gelsin.
Tuvalet lavabo.
Evet doğru. Hepsini değil. Bir kız yarısını falan kırdı. Nereye gidiyoruz? Bunun adı ne bu ağacın?
Kabak. Ağaç değil o. Kabağın yaprağı.
Ot neyse işte.
Yapılış da çok kolay.
Bir tek kesik mi attı? Bu mu?
Akasya kadar zor bir şey değil.
Ağzına alıyorsun hepsini, yarın hepsini. Biraz da. Adamdan izini aldım. Yaprak koparabilir miyim? O koparım dedi.
He. Hadi şu borazan korosu.
Hadi gidelim.
Akpınar'dayız. Akpınar'da en üstteki seyir terası bu değil mi? Yörük Konağı diye geçiyor burası.
Şu Yörük konağı.
Şimdi aşağı Katmer'e mi gideceğiz?
Oradan da seyrediliyor.
Bir aşağıdakine mi?
Biraz daha aşağıya.
Öyle.
Nafile oruç. Nafile oruç tutmak sünnettir.
Yeter bence bir de şey ne o gözleme sipariş istersen.
Bu kaymak.
Bilerek yazılmış. Bilerek. Tuvalet de
Tufaletleri tukamayın. Tufalet.
bak tuvalet.
Tufa.
Evet, annemin karpuzlu yoğurtlu frozen'ı.
Çok güzel.
Anne bana da saç erken ver. Bitti değil mi?
Evet, bizi Isparta'da ağırlayan misafirlerimiz şimdi karavanımızda <laughs> misafirler.
Misafirlerimiz.
<laughs> Ha, ben öyle mi dedim? <laughs> Şu an Isparta'da ev sahipleriyken aynen.
5 dakikada nasıl misafirlikten ev sahibine geçtik?
Aşk olsun.
Şimdi artık ev sahibi biziz.
Ceren nasıl tadı? Söyle.
Nane li sakız yedi reçel.
Ay çok güzel.
Evet, yolculuğa çıktık. Isparta'dan artık çıktık. Yaklaşık 24 saat, hatta 24 saat gibi bir civarda. Tüm Isparta'yı gezmiş olduk resmen.